Şimdi şurada bir ayet var ki bunu hiçbir şeye sığdırmak mümkün değil. Yani geleneksel kader anlayışı sahiplerinin bu ayeti hiçbir tarafa sığdırmaları mümkün değil. Bu da Muhammed Suresi otuz birinci ayet. Diyor ki Allahü Teala burada وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, sizi mutlaka yıpratıcı bir imtihandan geçireceğiz. Yıpratıcı bir imtihandan mutlaka geçireceğiz. Bunu tekidi nefi istikbal. Gelecekte olacak bir şey. Hani diyorlar Allah için zaman söz konusu değil. İşin içinden çıkamayınca ne diyeceklerini şaşırıyorlar. Bunu Allah söylüyor. İleride yapacağız. Sen ne konuşuyorsun öyle? Delilin ne? Hatta ne aleme? Bilinceye kadar. Bilinceye kadar. O zamana kadar ağır imtihandan geçireceğiz. Bilinceye kadar. Bu Allah'ın sözü. El mücahidine minkum, içinizden cihad edenleri bilinceye kadar. Muhammed Suresi otuz birinci ayet, kırk yedinci sure. Ve sabirine ve sabredenleri bilinceye kadar. Ve neblu ve ahbarekum, haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar. Hani şimdi ne alemeye ortaya çıkarmak manası veriyorlar ya. Allah ortaya çıkarıncaya kadar diye. E peki buna ne mana vereceksin o zaman? Şimdi onlara göre mana vereyim. Sizi mutlaka ağır bir imtihandan geçireceğiz. Sizden mücahit ve sabırlı olanlar ortaya çıkarmak için. Peki neblu ve ahbareküme ne diyeceksin? Haberlerinizi ortaya çıkarmak için. Haberler ne haber olacak? Şimdi bakın, işte bu İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an'ı buradan okuyacağım. Kendisi İmam Maturidi demiş de onun için okuyorum. Yoksa başka niye okuyayım yani? Diyor ki, zaten bir Türk Arapçası olduğu için Araplar bunu herhalde anlayamaz diye düşünüyorum yani. Ancak Türkler anlar. Hâzâ yuhracu alâ vucuhin diyor. Değişik şekillerde anlam verilebilir. Ahaduha, birinci anlamı şudur. Ey hatta ya'leme evliyâuhu el mücahidîne minkum ve's-sâbirîne min gayril mücahidîne ve gayris sâbirin. Hatta ya'leme evliyâuhu. Allah'ın veli kulları bilinceye kadar imtihandan geçireceğim diyor.
Neyi bilecekmiş? İçinizden mücahit olanlar kim? Sabredenler kim? Şimdi tam anlayabilmek için. Şimdi şu Servet'le Yahya Allah'ın veli kulları. Ben öyle olduğuna inanıyorum çünkü mümin insanlar, her mümin Allah'ın evliyasıdır. Şimdi öyle düşün, diyor ki mesela siz de cihat yapıyorsunuz. Haşa Cenab-ı Hak diyor ki işte bu veli kullar içinizden kimin cihat yaptığını, kimin sabrettiğini bilene kadar sizi imtihandan geçireceğim. Yani mücahitler veli değil mi? Bu ne demek? Bu ne demek? Şimdi vele nebluvennekum'de o zaman veli, o, madem ne'alemenin faili veli kullar, nebluvennekum'un faili de mecburen onlar olacak. O zaman bu insanlar imtihandan geçirenler veli kullar mı oluyor? Ne oluyor bu ya?
Hocam bu televizyonların hepsi ve daha fazlası dedikleri gibi bir meal anlayışı değil mi?
Zaten dikkat ediyorsanız son zamanlar, yani son zamanlarda bütün kapıları bize kapatıyorlar. Memleketimizde hurafeler artık belki tarihin hiçbir döneminde görmediği büyük bir serbestliği yaşıyor şu anda.
yüz altmış üçüncü maddede mi?
Şurada Saadettin Bey var. Cumartesi günü bana bir şey anlattı. Hayatımda ilk defa duydum. Hiç böyle bir şey duymamıştım. Kim olduğunu söylemeyeyim. Kendi söylerse söylesin. Şimdi bir yakınıyla ilgili söylüyor. Diyor ki eve gelmiş, tesbih çekiyor. Şş, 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 bir şey duyuyorum, bir şey duyuyorum ama ne? Sormuş, demiş ki ne diyorsun? Ya şeyh, ya şeyh, ya şeyh, ya şeyh diye çekiyormuş. Daha bir hafta oldu mu? Beş gündür. Beş gün önceki olay. Ya şeyh, ya şeyh, ya şeyh diye çekiyormuş. Bu ne demek demiş? Demiş ki biz, bizim Allah deme yetkimiz yok. Onu şeyhimiz söyler. Bize şeyh diye çağırıyoruz. Heh, bu anlamda bu meal doğru. Haşa. Sen de yaşadın değil mi? Birebir yaşadın. Yani, yani bak dikkat ediyor musunuz? Bütün kapılar bize kapatılıyor ama onlara her şey, bütün imkanlar sonuna kadar açık. Ama ben size bir şey söylüyorum. Bakın Allah rızası için sizden bir şey istiyorum. Siz hep benden istiyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam meal ne zaman çıkacak? Yahu kardeşim biz de bunlar gibi çıkar, çıkarmamızı istiyorsanız hemen yarın çıkartalım.
Ya kolay mı bu hataları ortaya çıkarmak? O zaman sizin söylemeniz şu olacak. Hocam bize ne düşüyor? Çünkü bu çok büyük bir projedir. Bakın bu zat ne zaman vefat etmiş? üç yüz otuz üç Hicri. Yaklaşık bin sene önce. Bin sene önce vefat etmiş. Burada geçen hafta burada birisi tenkit yapmıştı. Şöyle bir ifade vardı, İmam Şafii'den naklediyor. Birisi Allah'ın ilmiyle ilgili konuştuğu zaman sorun, Allah bilmiyor derse kafir olur, zaten öldürürsünüz. Biliyor derse davayı kaybeder. Sorun delilin nedir demiyor. Çünkü delille karşılık cevap vermeleri imkansız. İşte ne, ne cevap verdiklerini görüyorsunuz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in tamamı onları yalanlıyor. O zaman ne yapıyorlar? Sırtlarını siyasi iradeye dayamışlar. Delil melil istemiyor. İşi kökten bitiriyor. Ondan sonra da insanlar kendi içlerinde yutkunarak söylüyorlar. Şimdi eminim ki benim bu konuşmamdan son derece mutlu olan çok insanlar vardır. Ya biz söylemeye cesaret edemiyoruz ama o söylüyor diye. Fakat onlar da ne zaman yanıma gelecekler? Bu iş başardığı zaman gelecekler. O zamana kadar hiç selam sabah olmaz. Aman görmesinler. Neme lazım? Ama böyle bir mücadele olmaz. Böyle bir mücadele olmaz. Mücadele yapıyorsan ortaya çıkacaksın. Ahireti dünyaya tercih ettiğini göstereceksin. İsterse bütün dünya senin aleyhine dönsün. Zaten onu göze alamazsan mücadele yapamazsın. Şimdi devam ediyorum. Bakın bu birinci manaymış. Allah'ın bir yerde evliyası var. O cihad eden Müslümanlar evliya değil. Haşa, haşa, haşa. Onlar tanıyacaklarmış kim nedir ne değildir diye. Ve bu Maturidi. Haşa. İkinci mana neymiş? Ve thani yekunul muradu bil ilmil ma'lum. Bu ilimle malumdur murat olan. Ne aleme fiili, ilim değil ki, fiili muzari, mastar değil ki. E bize malum olana kadar mı demek istiyor? E gene aynı mana. Ne değişti? Üçüncüsü, yani laf kalabalığı, orada bir takım şeyler söylüyor. Onları okumuyorum, atlıyorum çünkü hiç gereksiz, hiçbir şey kendisine delil olma imkanı olmayan bir şey. Ve thalithu ya'lemu kainen ma kad alimehu ennehu seyekun.
Allah'ın daha önce olacağını bildiğinin olduğunu olduğunu bilmesi için. Olmasını daha önce kararlaştırmış, onun olduğunu bilmesi içinmiş. E nasıl imtihan ne oluyor orada?
Sırmaşa kendini mi test ediyor o zaman?
Haşa. E Cenab-ı Hak kendini test ediyor. İmtihandan o geçiyor haşa. Doğru mu bilmiş, yanlış mı bilmiş? Bak şuraya ne, kendi kafalarından koydukları hükme göre Kur'an'ı mahkum ediyorlar. İz la yecuzu en yusefe huve bi'ilmi ma seyekunu ya'lemuhu kainen ev bi'ilmi ma kad kâne ya'lemuhu en yekune kainen. Dediğim gibi bu ancak Türk'ün anlayacağı bir Arapçadır. Araplar okusa hiçbir şey anlamazlar bunlar. <laughs> Çünkü bu Maturidi Türktür ya. Acayip bir Arapça yani. Şimdi diyor ki Allah'ın olacağını daha önce bildiğinin olduğunu bilmesi için. Önceden olacağını şey yapmış ama olduğunu görsün diye. E peki tamam. Çünkü Allahü Teala Allahü Teala'nın ileride bileceği şeklinde bir şekilde nitelenmesi caiz değildir. İleride Allah'ın ileride bileceğini söylemek caiz değildir. Peki ileride bileceğini söyleyen kim Cenab-ı Hakk'ın? Kendisi. Yani Allahü Teala nasıl nasıl böyle bir şey söyler, bu olmaz diyor haşa. Tıpkı Fahrettin Razi'nin dediği gibi Allah kesin imtihandan geçireceğim, o da diyor ki Allah imtihan etmez kişiyi.